İktidar silkeliyor, iktidar C H P'li belediyeleri silkeliyor. S S K borçları için T V ekranlarında emir vermişti fakat bu silkeleme işlemine yargı da eşlik ediyor. Zaten Ç B sisteminin uluslararası hukuki belgelerde yer alan bir özelliği, yargıyı siyasallaştırmasıdır. Sadece soruşturma aşamasında emir ve talimat vererek değil, niteliği cümlece bilinen mülakatlarla hakim ve savcı atayarak ve H S K eliyle de hakim ve savcılar hakkında işlem yaparak, halbuki yargının tarafsız olması ancak liyakate dayalı sınavların sağlayacağı çoğulcu içerikle mümkün olur. Belediyeler hakkında açılan yolsuzluk soruşturmaları hakkında bu aşamada hiçbir şey diyemem. İçeriğini ancak dosya ortaya çıktığında göreceğiz. Ancak iktidar, kendi belediyeleri ve taraftarları hakkında azami toleransı gösterirken, hatta meclise gelmiş yolsuzluk iddiaları yargıdan kaçırırken, muhalefet belediyelerini ince elenip sık dokuduğu besbelli. Erdoğan'ın siyasi rakiplerini yargı eliyle tasfiye etmek istediği de belli. İktidarın tavrı Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyeleri, AK Parti dönemine ait yolsuzluk iddiaları hakkında dosyalar hazırlamıştı. Bunların bir kısmına İçişleri Bakanlığı el koydu. Bir kısmını belediyeler doğrudan savcılıklara ilettiler ama dosyalar koridorlarda kayboldu veya evrak mahzeninde bekliyor. Dahası, Ocak iki bin on altıda Davutoğlu hükümeti A B ile vize muafiyeti için anlaşmıştı. Bunun için Türkiye'nin yetmiş iki konuda düzenleme yapması gerekiyordu. Düzenlemeler yapılmış, sadece altı şart eksik kalmıştı. Bunlardan biri, yolsuzlukla mücadele kanunlarının çıkarılmasıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, en kısa zamanda bu şartların yerine getirileceğini söylemişti. dokuz Mayıs iki bin on dokuz, altı yıla yaklaşıyoruz, hala çıkmadı. Dünya Şeffaflık Örgütü'nün yolsuzluk algısı indeksinde iki bin on iki yılında dört nokta dokuz puanla elli dördüncü sıradaydık, Yunanistan ve İtalya'dan iyi durumdaydık. iki bin yirmi dört yılında ise aynı indekste üç nokta dört puanla yüz on beşinci sıraya düştük. Liste, kamu ihale kanununun düzeltilmemesi, siyasi etik yasasının çıkarılmaması gibi örneklerle devam eder. Bunları gündemine almayan iktidar, sadece muhalif belediyeleri soruşturuyorsa, bunun adı yolsuzlukla mücadeleden ziyade silkeleme olur. Suçu olan cezasını çekmeli, muktedir, muhalif fark etmez, etmemeli. Yargı bu güven duygusunu topluma vermeli ama güven yerlerde sürünüyor. İki temel kusurumuz siyaset, nihayet bir güç kavgasıdır. Onu haksızlıktan engelleyecek olan kuvvetler ayrılığı ilkesi ve bu ilkenin en önemli ayağı olan bağımsız ve tarafsız yargıdır. Ama gelişmekte olan ülke aşamasındaki bütün toplumlar gibi bizim siyasi kültürümüzde de iki büyük zaaf ya da kusur var. Hukukun üstünlüğü bir değer olarak toplumsal hafızaya yeterince yerleşmemiştir.
Geçmiş asırlardan gelen patrimonyal bir gelenek olarak iktidarın nimet dağıtması beklenir. Bizim parti iktidara gelirse ilkokul müdürlerini bile değiştirmesini bekleriz. İhaleler bize verilir. Türkiye'ye çok istediğimiz halde yatırım gelmemesinin de sebeplerin biri, hukuk devleti sorunlarının uluslararası raporlara geçmiş, bu derecede ağırlaşmış olmasıdır. Hangi hukuk devletinde kamu sınavları mülakat yoluyla bizdenlerin seçilmesi anlamına gelmektedir? Kapsayıcılık ne demek? Tabii iktidarlar da bu iki toplumsal kusurumuzu kullanıyor. Hukuku, liyakati üstün tutmak yerine muhalefeti baskılıyor. Taraftarlarını ödüllendirerek minnettar bir seçmen sadakati yaratıyor. İktidar bir yanda muhalefete ve eleştirel sivil toplum kuruluşlarına baskısını artırıyor, yargıyı daha sık devreye sokuyor. Diğer yanda kapsayıcılık gibi doğru bir kavramla ve yeni süreçle Erdoğan'a demoylarıyla yeniden adaylık ve seçilme stratejisi uyguluyor. P K K'ya silah bıraktırma ve dağılmasını sağlama kesinlikle doğru bir amaç, doğru bir siyasettir. Fakat bunun seçim hesaplarıyla bulamaç yapılması hem toplumsal mutabakata zarar verir, hem siyasi kutuplaşmayı daha da derinleştirir ki ülkenin geleceği için bundan sakınmak gerekir. İktidar muhalefeti ve eleştirileri bastırmak yerine muhalefetle bütün gelişmiş demokrasilerdeki gibi diyalog içinde olmalı. Kapsayıcılık, samimi bir temel ilke ise basit bir seçim sloganın ötesinde muhalefeti de içermelidir.